Yapayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yatağa girme oyunu oynayacağız. En çabuk yataktan çıkan kazanan oynayacağız. Ama yanımda bir e, babam oynamıyor. Biz kendi başımıza oynayacağız. Yapıyoruz şimdi oyunumuzu. Tamamladık. Şimdi başka olayımıza geçiyoruz. Yatakta bir gün durmaya çalışacağız. Yatakta iki gün durmaya çalışacağız. Yatağın içinde. Kapatarak üstümüzü üç, iki, bir. Çıktık. Şimdi arkadaşlar benim yatağım var. E, şimdi benim yatağıma giriyoruz. E, sonra da burada iki gün kalacağız. Sonra da gideceğiz. Uyuyacağız burada. Yastıklarda bir gün üstümüzü kapatmaya çalışacağız. Hadi geçelim yapmaya. Arkadaşlar diğer şeyimize geçiyoruz. Ee, burada iki gün masaj yapmak. Böyle olmuyor ya. Ne yapsak? Ee, iki gün yatakta üstümüzü kapatırken böyle üstümüzü örtüyü de kapatacağız. Böyle sonra da başımızın altına geçelim. Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Ee, sonra yapacağız video. Ba- bitti bu. Diğer videomuza geçeceğiz ama videomuz bitti. Diğer de yapacağız.